Merhaba merhaba.
Nerede olduğunu söylemez misin?
Uh, I am in the studio in talk show with Okan Bayulgen.
Beni tanımaz, boş ver.
Find it on Google ya.
Find it on Google. Find it in Google. Find it on Google.
Kitty.
Ee, peki istersen yaz.
Neye alet oluyorum böyle diye.
İstanbul'da bir e, Türkiye'de en çok seyredilen e, kanalın stüdyosundayız de.
Alha.
İn İngilizce, evet.
İngilizce yap.
I'm, güzel I'm yazdın. I'm in in the live show show at Istanbul. It's very popular, güzel. Turkey. Onun yazdığını görebiliyor muyuz? Nerede görüyoruz? Ha, hello everyone. Evet.
Okay. Say say bir şeyler konuş.
Evet, ben de yatak odamdayım dedi gördüğünüz gibi. Evet.
Saçlar da yapmışsın gene de.
Kız Kitty.
<laughs> Ya.
Çocuklar, aranızda İngilizcesi iyi olan kim var? Gel. Gel. Ee, şimdi peki bu kız e, e, tercüme edecek şimdi. Evet.
Ben bir gün yolda
Şaşırma, sadece e, tercüme edecek. Evet. Yaz bakalım, bu çocukta ne buluyorsun?
Yazıyor muyuz?
ne yaz yazıyor?
Evet. Çaymera'da ne buluyorsun? What do you find so interesting about this guy? Güldür yavrum.
Ya.
O başka biri mi?
Çalıştığımız dillerden söyle kızım.
Ha Kitty'ye bulaşan başkaları da var orada.
Başkaları da var, evet.
Onlar administratör.
Aa bu canım bu. Oo. Biz de senin fanfini pimponun sandık. Anam bu herkese merhaba diyor.
Hayır, orada başka biri de.
Kız!
Yok.
Sessizlik, birkaç dilde yayın yapacağım. Geç otur yerine.
Arada bir boş.
Hello Kitty, how are you?
Hello Kitty diye bir şey var ya.
He's your boyfriend or just for fun? Did you hear me?
Evet, tekrar tekrardan.
Hayatım bu sana yüzünü gösterirken altı başkasına gösteriyor. Kitty, bye.
Peki gel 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 tekrar. Ee, e, kaç kişinin seni izlediğini tahmin ediyorsun?
How many people watching you at the moment? Parantez içinde tavşan kardeş. Onu da, onu da yaz bebeğim. Ben bunu Twitter'da mal ederim. Facebook'unu sorsana var mı bana eklet.
Twitter kullanıyor sadece. Twitter kullanıyor.
Twitter'da var mı?
Var var.
Bana söyleme.
Yedim seni.
Sen sevmedin Kitty'yi.
Hello Kitty. Sevdim de.
Yes. Güzel. <laughs>
Ne ya?
Utandı bak yalandan. Nereli bu beyefendi?
Ee, İngiltere'nin içerisinde hangi şehir olduğunu bilmiyorum. <laughs>
Yani İngiltere'nin bir yerinde.
E, içinde, köyünde olabilir, bilmiyorum.
Ha.
İçinden.
Utanıyor. <laughs> Evet peki.
Ay Kitty'ye söyle son bir kamerayı biraz aşağı indirsin.
Sen yanında kal.
Ne olur Okan söylesene, merak ettim ne giymiş.
Niye? Hayır, kamera yok.
Ay ne giymiş merak.
Kız, e, kız on beş yaşında. on beş yaşında değil mi?
on beş yaşında, on beş.
on beş yaşında çok, çok.
Ha aman.
otuz mu gösteriyor? Yok canım.
Vallahi otuz gibi.
Evet. Peki. Şimdi e,
Maşallah.
Gerek yok.
bundan sonra e, telefonları tabii ki Çaymera'ya da alacağım ama C- Ceyda Hanım e, telefonda. Buyurun Ceyda.
Alo.
Buyurun efendim.
Yani beklemekten artık hani pes etmiştik ama neyse ki bağlandık. O zaman herkese sevgiler, saygılar iletiyorum. <laughs> Evet. Ee, biz çok dertliyiz Okan Bey. Bir iki dakikanızı ayırırsanız derdimizi sizinle paylaşmak istiyoruz.
Buyurun.
Tamam. Şimdi biz e, üç tane çocuk yapmak istiyoruz.
Evet.
Fakat e, biliyorsunuz yirmi iki Ağustos itibariyle e, internet yasağı geleceği için biz porno izleyemeyeceğiz. Yani porno izlemek istiyoruz. Porno izlemeden üç çocuk yapma şansımızın ne kadar e, olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla buradan tüm yöneticilere diyoruz.
Hem üç çocuktan vurdu hem de sansürden vurdu.
Ceyda, Ceyda. Ee, bu tabii e, sözünüzdeki şakacı tavrı gayet iyi anlıyorum. Fakat e, biliyorsunuz bu e, bir ucu Taksim'de bir ucu e, tünelde olan e, internetime dokunma yürüyüşünde e, şaka şeklinde e, aslında altında başka bir e, protesto olan pornoma dokunma, pornocuyuz filan gibi ya da hepimiz haydarız filan gibi e, dövizler bazı kanalların haber bülteninde sanki çok radikal bir grup, sanki toplumun büyük azınlıkta olan sanki bir grubu böyle eğlenceli şakacı bir yürüyüş yapıyormuş filan gibi gösterildi. Çünkü böyle sözler genelde e, istismar ediliyor. İstismar ediliyor. Yani özgürlük dediğimiz zaman bütün özgürlükleri kapsaması, herkes için özgürlük, seçilmemiş, dayatılmamış, önceden e, size bunları ikram ettik, şunları kestik, eledik, bunları verdik diye bir özgürlük olmayacağını kasteden bu tip sözler ve pankartlar genelde istismar ediliyor. Ben sizin sözleriniz altındaki anlamı gayet güzel anlıyorum. Fakat belki de konuyla çok da alakası olmayan insanlar tarafından yanlış anlaşılabilir. Dolayısıyla internetime dokunma kampanyasında desteklemeniz ne güzel ama yanlış anlamaya da izin vermemeniz gerekiyor. Bu konuda özeninizi rica ediyorum. Lütfeder misiniz?
E, o zaman ben e, küçük bir e, bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Duyuyorsunuz değil mi?
Tabii.
Ee, şöyle bir şey var. Tabii ki haklısınız. Ee, tüm söylediklerinize katılıyoruz. Fakat e, bildiğiniz üzere basında hiç yer almayan bir eylemdi bu. Ve biz eylemin en başında bütün e, Taksim boyunca yürüdük.